Yeni seri. Başla. Yemek verir misin yine?
Ya, hayır ya.
Ne, ne, neden?
Ya çok fakirsin, para ver.
Artık benden çok istedin. Ee, böyle kedi gibisin de.
Ay ben çok istedim. Kedi gibisin ya, git. Kış.
Tamam. Sen şey demişsin. Durun. Yani şimdi sen söylemişsin. Benim marketim sizin e, oturduğunuz yeri yanında. O yüzden siz yataklarınızı alıp gidin de. Hadi.
Ya benim, benim marketim sanki şey gibi. Neydi onun adı? Sizin, sizin eviniz gibi yataklarınızı alın gidin ya.
Tamam. Sonra şimdi sen yarın şey ol.
Miraç ışığını alabilir miyim? Annesin küçük kız.
<laughs> Gökyüzü. Çok soğuk. Neyse.
Ondan sonra ben sana üstümdeki ceketi var.
Oh, sıcak.
Ben gidip, ben gidip sana bir şeyler alacağım, tamam mı?
Aha. Şimdi ben marketçiyim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, ben böyle, benim iki yüz T L var. Bununla ne alabilirim?
Her şeyi. Bütün markete.
Evet, o zaman teşekkürler ama ben yiyecek almak için gelmiştim.
Yarın sanırım teyzesi oluyor. Tamam. Alın.
İyi. Ben böyle çok bir şey aldım.
Fakir çocuk nerede biliyor musunuz? Gitti git dedim ya. Çok kurtuldum o fakir çocuktan, yaşasın ya.
O şu an üşüyordu.
Ee, sizin üstündeki cekete ne oldu?
Ona verdim. Al bakayım küçük çocuk.
Tamam. Sonra bir gün sen haberleri izliyor musun? Haberler orada. Şimdi dur sen burada otur otur. Şöyle. Ya. Oh. Sonra haberlerde. Dünyada sadece bir tane gökyüzü gücü olan kişi vardır. O yüzden de o gökyüzü kişi, gücü olan kişi e, neyi bulan e, tam yüz seksen beş bin T L kazanır. Ve ne olur biliyor musunuz? O aslında bizim yani başkanın, yani bütün güçleri yöneten kişinin çocuğudur. Bunu haber vermek istedik. Eğer bulursanız tamı tamına iki bin T L'niz olacak. Şimdi ben çocuğum. Ay, <laughs> merhaba. Merhabalar arkadaşlar.
Pink pink ben de ben onu buldum. Tamam. Şimdi bir, bir şimdi sen yine haberler başlamış bir bir kişi kişi bulmuş seni.
Bir kişi bulmuş. Yani bu kişi bulduğu için yarın ona tam iki bin T L'sini vereceğiz. Yani arkadaşlar o, onu bulan hemen e, galiba şeyini vermeli babasına. Babasına verirse eğer babasının o hastalığı geçecek. Tamam mı? Bir
Senin annen baban nerede?
İşayayda.
Öldü mü?
Ölmedi hasta.
O zaman senin annenle babanı yaşatacağız.
Nasıl ki? Şimdi haberlerim. Haberler yine başladı. Babası eğer çocuğunu görmezse yakında ölecekmiş. Annesi de öyle. Hızlı olun, hızlı.
Ondan sonrasında hemen hemen Yaren yarın yarın parasını alıyor demiş.
Yaren yarın, yarın parasını alıyor. Şimdi sen annem ol, yani gerçek annem. Teşekkürler demişsin sen.
Teşekkür ederiz.
Tam iki yüz bin T L kadar Yaren altın vermişsin.
Al bakalım.
Teşekkürler.
Yani sen yine başka bir yere gitmişsin. Beni her zaman görüyormuşsun. Her zaman benim dışarıya çıkmışsın. Beni görmüşsün.
Bye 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 bye. Yaren sen de diyeceğim mi bye bye?
Bye.
Bu arada yeni seri gelecek arkadaşlar.